Pers kralı Büyük Kiros, Bozkır'ın kraliçesine bakarak gülmüştü. O gün herkes aynı şeyi düşünüyordu. Dünyanın en büyük ordusunu bir kadın nasıl durdurabilirdi? Ama sadece tek bir taktik hamleden sonra o koca kral tahtından yuvarlanacak ve kendi sonunu inanamazlık içinde izleyecekti. Çünkü o gün Bozkır'da kılıçların değil, zekanın ve sabrın hükmü yazılacaktı. Orta Asya'nın tozlu düzlüklerinde rüzgar bile yön değiştirmekten korkuyordu. Karşısında iki yüz bin kişilik dev bir ordu dururken Tomris sadece atına bindi ve gülümsedi. Herkes onun kaçacağını sanıyordu. Oysa Tomris, kralın kibrini kendi mezarına dönüştürecek o imkansız planı çoktan devreye sokmuştu. Şimdi bir imparatorluğun çöküşüne ve bir kadının dünyayı nasıl dize getirdiğine tanıklık etmeye hazır olun. Kiros, o güne kadar önüne çıkan her krallığı yakıp yıkmıştı. Onun için Tomris sadece yola getirilmesi gereken bir ev hanımıydı. Tomris'e gönderdiği elçiyle şu notu bırakmıştı. Küçük hanım, tacını bana kendi ellerinle getirmezsen ben bizzat gelip o tacı senin saçlarından sökerim. Tomris bu notu okuduğunda bağırmadı, öfkelenmedi. Sadece elçinin gözlerinin içine baktı ve sessizce elindeki kağıdı ateşe attı. O rakibi gibi demire ve sayıya güvenmiyordu. Tomris toprağın dilini ve rüzgarın yönünü biliyordu. O günlerde Massaget obalarında sadece kılıç sesleri duyulmuyordu. Tomris geceler boyu çadırında kum üzerine haritalar çiziyordu. Pers ordusunun ağır zırhlıları bozkırın yumuşak kumunda birer kaplumbağa gibi hantal kalacaktı. Tomris'in elinde ne bir lazer vardı ne de teknolojik bir sensör. Ama o, vektör analizini ve hücum açısını at sırtında öğrenmişti. Oğlu esir düştüğünde bile gözyaşı dökmedi. İçindeki fırtınayı bir buz dağına çevirdi. Komutanlarına tek bir şey söyledi. Onlar bizi av sanıyor. Biz ise sadece rüzgar olacağız. Kiros ordusunu dev bir duvar gibi dizmişti. Perslerin ağır zırhlı ölümsüzleri demirden bir kale gibi duruyordu. Tomris ise ordusunu üç farklı safhaya ayırmıştı. Her safha bir önceki hatayı düzeltmek ve kralı daha derine çekmek için tasarlanmış birer matematiksel denklemdi. Savaşın ilk saatleri başladığında Massaget okçuları öne çıktı. Ancak bir gariplik vardı. Okçular Pers ordusuna çok uzak bir mesafede duruyorlardı. Kiros tahtından dürbünüyle izlerken kahkahayı bastı. Bu mesafeden kuş bile vuramazlar. Kadınları savaş alanına değil, sirk gösterisine göndermişler. Ancak Tomris'in hesapladığı bir şey vardı. Aerodinamik sürüklenme. O gün Bozkır'da rüzgar saatte yirmi beş kilometre hızla Massagetlerin arkasından esiyordu.
Tomris, okçularına kırk beş derecelik bir hücum açısı, angle of attack, emri verdi. Oklar normal menzillerinin yüzde otuz üzerine çıkarak yerçekiminin yardımıyla Perslerin üzerine bir yağmur gibi indi. Kiros'un en ön safındaki zırhlı piyadeler, mermiden farksız olan bu oklarla yere serildiğinde Perslerin o sarsılmaz özgüveni ilk darbeyi aldı. Ama bu sadece başlangıçtı. Kiros sinirlendi. "Atlıları gönderin, o kadınları ezip geçsinler," diye bağırdı. Pers ağır süvarileri hücuma geçti. Tomris ise ordusunu bir V şeklinde açtı. İşte o an Bozkır'ın matematiği devreye girdi. Tomris atlılarına dairesel manevra emri verdi. Atlılar Pers ordusunun etrafında öyle bir hızla dönmeye başladılar ki ortaya çıkan merkezkaç kuvveti bozkırın tozunu dev bir hortuma dönüştürdü. Pers askerlerinin görüş mesafesi iki metreye kadar düştü. Toz parçacıkları zırhların arasına giriyor, nefes almalarını imkansızlaştırıyordu. Tomris tepenin üzerinden izliyordu. O an zihninde Pers ordusunun ağırlık merkezini hesaplıyordu. Ordunun dengesi bozulmuş, devasa kütle kendi içinde birbirine girmeye başlamıştı. Kiros artık kontrolü kaybetmişti. "Geri çekilmeyin, herkes ileri!" diye haykırıyordu. Tomris'in birlikleri aniden sahte bir kaçışa geçti. Pers ordusu zafer sarhoşluğuyla düzenini tamamen bozarak Massagetleri bir vadiye kadar takip etti. Vadi girişinde Massaget atlıları durdu. Perslerin o hantal elli kilo zırh taşıyan atları bozkırın yumuşak kumunda stall noktasına ulaşmıştı. Yani artık hareket kabiliyetlerini yitirmiş, havada tutunamayan bir uçak gibi oldukları yere çakılmışlardı. Tomris beyaz atıyla vadi tepesinde belirdi. İki ordu arasında tam kırk beş saniyelik bir ölüm sessizliği yaşandı. Kiros, ordusunun bataklığa saplandığını, Massagetlerin ise rüzgar gibi hafif kaldığını gördüğünde fiziğin kılıçtan daha keskin olduğunu anladı. Tomris, elindeki gümüş yayı sonuna kadar gerdi. O an hedefi değil, bir imparatorluğun kibrini vuruyordu. Ok, havada süzülürken rüzgarın sürtünme katsayısını delip geçti ve Kiros'un altın zırhındaki tek zayıf halkaya, boyun boşluğuna isabet etti. Kral tahtından değil, kibrinden düştü. Tomris, Kiros'un önüne geldiğinde Pers kralı titreyen elleriyle altın kılıcına uzanmaya çalıştı. Tomris ayağıyla o kılıcı bir kenara itti. Elinde ne bir silah vardı ne de bir balta. Sadece savaşın başında Kiros'un ona küçümseyerek gönderdiği o ipek örtüyü çıkardı. Tomris örtüyü Kiros'un altın tacının üzerine örttü ve fısıldadı.
Siz dünyayı fethetmek istediniz kralım. Ama unuttuğunuz bir şey vardı. Toprak, üzerinde yaşayanların değil, ona saygı duyanlarındır. Siz bir kadını tacıyla küçümsediniz, şimdi ise o tacın karanlığında boğuluyorsunuz. Tomris kılıcını kınından çıkardı ve Kiros'un altın tacını tek bir darbeyle ikiye böldü. Kan dökmedi, can almadı ama bir adamın onurunu ve kibrini tüm dünyanın gözü önünde yok etti. Hayatın boyunca doymadın, dedi Tomris. Şimdi kendi hırsının sessizliğinde doyabilirsin. O akşam Bozkır'da güneş batarken Pers ordusundan geriye sadece bir toz bulutu kalmıştı. Tomris, ordusunun başında sessizce yürürken artık kimse kadın hükümdar demiyordu. Sadece Bozkır'ın hakimi diyorlardı. Bu hikaye bize şunu anlatır. Bir insanı sadece dış görünüşüyle, cinsiyetiyle veya elindeki imkanlarla yargılayanlar aslında kendi yıkımlarını hazırlarlar. Tomris sadece bir savaş kazanmadı. O, yapamazsın diyen bir dünyaya sessizce en büyük cevabı verdi. Sizi küçümseyenlere kulak asmayın. Kendi savaşınızı kendi kurallarınızla verin. Çünkü en büyük zaferler kılıçla değil, ruhun sessiz derinliklerinde kazanılır. Vatan sağ olsun, Bozkır sağ olsun, sessiz kraliçeler daim olsun. Bu hikaye, tarihin ilk kadın hükümdarlarından biri olan Massagetlerin efsanevi lideri Tomris Hatun'un M Ö altıncı yüzyıl. Büyük Kiros'a karşı kazandığı destansı, zaferden ilham alınarak kurgulanmıştır. Hikayede geçen isimler, diyaloglar ve bazı detaylar sanatsal anlatımı ve duygusal derinliği güçlendirmek amacıyla kurgulanmıştır. Bu kanalın amacı, tarihin tozlu sayfalarında küçümsenen, yapamazsın denilen ama zekası, sabrı ve azmiyle dünyayı dize getiren kadın kahramanların hikayelerini anlatarak her kadının içindeki o durdurulamaz gücü hatırlatmak ve yeni nesillere ilham olmaktır. Unutmayın, sizi aşağı çeken her rüzgar aslında daha yükseğe uçmanız için bir fırsattır. Kendi hikayenizin kahramanı olmaktan asla vazgeçmeyin. Daha fazla sessiz zafer hikayesi için abone olmayı ve bu gücü sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.